Herkese merhabalar. Bu dersimizde örnek 1'i çözeceğiz. Örnek 1'de 1 ile 1000 arasında sadece 35'e bölünebilen sayıları continue anahtar kelimesinde kullanarak konsola yazdıralım diyor. Şimdi ben burada ne yapacağım arkadaşlar? Öncelikle bir kere 1000 ile 1000 arasındaki sayıları gezineceğim. Ben burada 1000 ile 1000 arasında bir dizi yaratıyorum. Ve bu dizinin içerisinde ne yapacağım? Gezineceğim sayı değişkenini kullanarak. Şimdi burada 35'e bölünebilme kuralı ne arkadaşlar? 5 ya da yani bir sayı 5 ya da 7'ye bölünebiliyorsa o zaman 35'e bölünüyordur. Bir sayı 5 ya da 7'ye bölünemiyorsa o zaman 35'e bölünemiyordur. Haliyle benim burada ne yapmam lazım? Sayının 5'e bölümünden kalan 0 değilse ya da sayının 7'ye bölümünden kalan 0'a eşit değilse o zaman nedir arkadaşlar? Bu 35'e bölünemeyen bir sayıdır. Biz burada 35'e bölünemeyen sayıyı yazdırdığımız için şimdi continue anahtar kelimesini kullanacağız ya. Elbette burada biz şöyle yapsaydık. Şimdi onu da göstereyim. Sonra demeyin yani hocam niye böyle basit bir yol varken böyle yaptınız diye. Tamamen continue anahtar kelimesinin amacını basit bir şekilde açıklayabilmek için bu örneği yaptım arkadaşlar. Şimdi biz burada şöyle yapsaydık. Sayının 5'e bölümünden kalan 0 ise ve sayının 7'ye bölümünden kalan 0 ise ne oluyor arkadaşlar? Bakın ne oluyor? 35'e bölümünden sayıları buluyoruz. Fakat ben bunu hatta şunu da şöyle yan yana yazdıralım ki alt alta görelim iki çıktıdan ne elde ettiğimizi. Şöyle bir de print koyuyorum buraya. Fakat ben bunu continue anahtar kelimesiyle yapmak istiyorsam ki bana örnekte demiş ki continue anahtar kelimesini kullanarak yap. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Yine 1 ile 1000 arasında gezineceğim. Ve diyeceğim ki eğer sayının 5'e bölümünden kalan 0'a eşit değilse ya da sayının 7'ye bölümünden kalan 0'a eşit değilse o zaman continue diyorum. Çünkü bir sayı 5'e ya da 7'ye bölünemiyorsa, yani bir sayı 5'e ya da 7'ye bölünemiyorsa o zaman nedir arkadaşlar? O sayı 35'e bölünebiliyordur. Çünkü biz burada sayının 5'e bölümünden kalan ve 7'ye bölümünden kalan 35'e bölünme, şöyle diyelim hemen. Hemen burada bir mantık işlemine girelim. Şimdi burada sayının 5'e bölümü, burada bir bizim kondisyonumuz var. Şöyle kondisyon 1 diyelim. Diğeri de and. And neydi? Şöyle yazıyoruz. And sayının 7'ye bölümünden kalan, bu da kondisyon 2. Şimdi ben burada 35'e bölünebilen sayıları bastırıyorum. Fakat benim buradaki amacım ne? 35'e bölünemeyen bir sayı geldiği zaman burada, şimdi az sonra şuraya print yazacağım. Yani şunun aynısını şuraya yazacağım. Çünkü continue anahtar kelimesini kullanarak ben bunu yapmak istiyorum.
35'e bölünemeyen bir sayı geldiği zaman ne yapsın? Döngünün alttaki etabına geçmesin. Yani onu yazdırmasın istiyorum ya. O yüzden 35'e bölünebilme şartı, yani 35'e bölünebilme şartlar topluluğunun değilini almam lazım ki, yani bunun değilini almam lazım ki 35'e bölünememe durumunda continue anahtar kelimesini kullanarak o sayıyı yazdırmayayım diye. Haliyle ben buradaki şartlar topluluğunun değilini aldığım zaman, yani buradaki önermenin diyeyim aslında, değilini aldığım zaman ne olacak arkadaşlar? K1'in değili veya şöyle veya şuraya da V diyelim şöyle. K1'in değili veya K2'nin değili olması lazım. Şimdi bu artık 35'e bölünememe kuralı oldu. Bu 35'e bölünebilme kuralıydı ya. Bu da 35'e bölünememe kuralı. Ben burada ne istiyordum? 35'e bölünemeyenleri pas geçsin istiyordum. Haliyle buradaki şartı yakalamış olduk. Peki K1 dediğimiz şey ne? Sayının 5'e bölümünden kalan eşit eşit 0 olması. K1'in değili o zaman nedir? Sayının 5'e bölümünden kalanın 0'a eşit olmaması. O yüzden ne yaptım? Sayının 5'e bölümünden kalan 0'a eşit değilse dedim. Ve burada and'in değili de or olduğu için buraya or yazdım. İkinci şartımızda da sayının 7'ye bölümünden kalan 0'dı. Bunun da değilini aldığım zaman sayının 7'ye bölümünden kalan 0'a eşit değilse oluyor. Bakın ne oldu? Böyle algoritmamızı kurarak ne yapmış olduk? Aslında yukarıdakiyle birebir aynı işlemi yapmış olduk. Dediğim gibi buradaki amacım 35'e bölünebilenleri direkt yazdırmak. Buradaki amacım 35'e bölünemeyenleri pas geçmek. Bu kadar. Yani pas geçmek dediğim yazdırmamak, döngünün diğer etabına geçmek. Yani aslında bu sayı dizisi içerisindeki ilgili indeksteki sayıyı pas geçip diğer sayıya atlamak. Şimdi devam edelim. Geliyorum, şunun aynısını şuraya yapıştırıyorum. Gördüğünüz üzere ben burada run dersem ne olacak arkadaşlar? Birebir aynı çıktıyı elde etmiş olacağım. Görmüş olduğunuz gibi continue anahtar kelimesi bizim dediğim gibi döngünün o anki etabının bitirilip diğer etaba geçmesini sağlıyor ve atıyorum hangi indeksteyse continue anahtar kelimesini gördükten sonra artık sayı o indeksteki yani sağ tarafa kayıyor direkt yani. Aslında döngünün diğer etabına geçiyor diyebiliriz kısaca. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.